İbrahim bugün sizlerle Sade Survivor'ın ikinci bölümüyle beraberiz ve yatalım şimdi. Bugün yanımda kimse yok. Yani tek başımayım. Öyle girelim ve açım. Ha, burada hani Süleyman, yani video bittikten sonra tabii Süleyman oyundan çıktı normal olarak. Onu nasıl satayım? La bir lan. Yok, yaklaşmayın lan. Yaklaşmayın. Hayırdır la siz. Yani Süleyman oyundan çıktığında onun eşyaları da diğeri düştü normal olarak. Alalım şunları. Şimdi bugün ne yapalım? Bugün evimizi büyütmek istiyorum. Yani evimizi şekil şukul bir şey yapalım. 15 kişi yaz ananı satayım. Abi yapma abi. Heh. Vallahi yiyorduk şeyi. Şuradan. Evimizi bir şekil şukul yapalım. Şimdi evi nasıl bir şey yapabiliriz? Dur şimdi şurayı. Şöyle bir şey yapabilir miyiz ki? Şuraları alsak. Evet. Dur şurayı da mı alalım? Evet, burayı da alalım. Şimdi buraları alsak. Elimize alalım şeyi. Şuraya da alalım. Baltamızı. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Hoş durur bence şuradan. Şöyle. Hop at hop git. Şuradan. Burası neresi oluyor? Heh, şuradan başlayacağım, evet. Şöyle. Hop. Hop hop hop. Kır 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 kır. Evet. Şöyle. Ananı satayım. Odun mu bitti? Evet. Buradan biraz bir 64 kadar odun kalsak bize yeterli olacak. Evet. Odunlar önemli. Şuradan şu adamı da öldürelim de. Ne adamı? Domuzu da öldürelim de yeriz. Gel lan bura. Gel lan bura, sen de gel. Sen de gel, kaçma. Bakın beyler, arkada arkacılık yapacaktım da yapamadım. Tek attım lan.
Şimdi gel lan bura. Gel lan bura. Nereye kaçıyorsun şerefsiz? Sen kimden kaçıyorsun lan? Şimdi biz ne yapıyorduk? Neye döndük? Şuradan biraz ağaç kazalım ve evimizi böyle adam edelim bir. Sonra chestler için ayrı bir şey yapmayı düşünüyorum beyler. Yani ayrı bir nasıl diyeyim? Böyle bodrum kat gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani bodrum kat yapacağım. Şurada. Tam yeter bu kadar bence. Açım. Şuraya odun var, şey var mı? Var. Süper. Şunlar bir pişecek olsun. Evet, şimdi buraları bir kapatalım. Topla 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 topla. Hah, yeter. Şöyle yaptık mı çok hoş ve çok güzel oldu. Şimdi biz buraya ne yapabiliriz? Şimdi şuraya da biraz chest yapsak. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi buraya yatakları dolduralım. Şuraya yataklar yapsak. Yatak, yatak, yatak. Evet. Ananı satayım. Yatak lan yatak. Burayı şöyle yataklarla mı doldursak? Evet, burayı aynen yataklarla dolduralım. Da. Nasıl bir şey yapalım? Aynen burayı yataklarla dolduralım. Bir şekil durur en azından. Şimdi koyun var mı? En sıkıntı şey koyun. Arayalım. Koyun varsa bahtımıza. Koyun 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 koyun. Bu köylüler de orada bak iş pişiriyor ya, hayırlısı. Bu orada işi pişiriyorlar yani. Ben size söyleyeyim. Ya koyun yok yani şimdi. Ne oluyor lan? Lan gündüz vakti yapmayın ya şerefsizler sizi. Gündüz vakti yapmayın lan. Allah'ım. Lan arkanızda çocuk var lan.
Hı. Yakıştı mı lan? Herkesin önünde yaptınız. Alacağınız olsun anasını. Tövbe tövbe. İşte köylüler böyle açık oluyor. Video 6 dakika olmuş. Biraz daha oynayalım. Artık yani şurada meşale falan da yapalım ya, ev böyle kötü gözüküyor. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz bu eve? Şu üstten biraz alsak. Değil mi? Evet. Bu üstü bir alalım. Nerede şey? Bizim ha. Şu üstü alsak. Bir kat daha yüksek etsek daha öyle daha şekil şukur durur gibime geliyor. Şuradan. Beyler isterseniz şöyle bir şey yapalım. Ben öbür bölümde şimdi evi hiç ellemeyeyim. Bakın şöyle doldurayım. Öbür günde evi Game Mode 1'de yapayım. Tamam mı? Game Mode 1'de yapayım. Ama yani hiç yani eşya filan eklemek yok. Yani evi normal ev yapacağız tek. Tamam. Yoksa bu gidişte böyle, böyle olmaz. Ben size Game Mode 1'de şekil şukur bir ev yapayım. Böyle yapalım. Sonra Heh, gel lan bura. Şerefsiz. Köylülerin yanına gitme, onlar azgın. Azgın. Azgın köylülerin yanına gitme evladım. Psikolojim bozulur. Şimdi şurada maden var mı? Maden varsa şey kazalım. Kömür var mı yanımızda? Yok. Şuradan artık göreceğimiz kadar mı desem? Var mı burada bir şeyler? Aldık mı yoksa? Dur bakayım. Bir evden kömür alayım. Akşam oluyor, yatsam da fena olmayacak. Yani Game Mode 1'de yapayım beyler evi. Hani en iyisi böyle olur. Yoksa bu Survivor'da zaten en kötü olan şeylerden bir tanesi de şekilli ev yapmak. Yani böyle çok hoş durmuyor. Hani ne yapacaktım ben? Ha. Yemekler pişmiş. İyi. Buradan 14 tane demirimiz vardı öbür bölümden kalanları yerleştirip şuradan biraz şey alalım. Kömür. At şu kadarını, 16 tanesini şey meşale yapacağım. Ananı satayım, ne yaptım ben? İki tane bundan yaptım. Çok mantıklı iki şey yaptım. Kılıcımızı şuraya al. Meşalemizi de şuraya 25 tane. Ve akşam mı oluyor? Evet, yat. Sadece ki uyuyabilirsin. Tamam, biz o zaman zaten madende geçeceğiz. Bir 20 tane daha çıkarsa güzel olacağını düşünüyorum. Ya bugün hiç, bu bölüm hiçbir şey yapamadık ya. Çok boktan geçti bu bölüm. Burada ne var? Biz buraya geldik mi ya? Kömürler falan var burada. Geldik galiba biz buraya.
Allah Allah. Şurada galiba gelmedik mi geldik mi bilmiyorum. Hiç demir de yok. Lan geldik lan galiba buraya. Bu ne lan? Allah Allah. Abi ben buraya vallahi gelmedim. Aman boşver, buradan bize bir şey çıkmaz ya. Biz buraya gelmedik. Gelsek zaten meşale koyardık ve açlıktan ölüyoruz. Büftek büftek. Götür büftekleri. Götür büftekleri. Heh. Şuraya canımız rejan sensin ve akşam oluyor, evet. Şimdi götü elledik. Abi bu bölüm hiçbir şey yapmadık ya. Ne yapabiliriz? Sermon. Sadece yani öbür bölümü abi evimiz çok şekil şukul bir şey olacak. Yani bunu unutmayın. Bir evde yatalım. Bence eve gidelim ve videomuzu bitirelim. Vallahi çok boktan bölüm oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Çok boktan bölüm oldu. Evet. Kapımızı da örtelim. Süleyman'la yatacaktık. Süleyman sağ tarafa yatacaktı. Nerede o günler? Evet. Ve beyler videomuzun sonuna geldik. Farklı başka bir bölümde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum ve bay bay.